Herkese merhaba arkadaşlar, ben YiDo. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta mesela Robux'lu bir şey aldınız ama eşyanız silinmiş. Yani yapan kişi eşyayı silmiş. Siz aldığınızda bakın. Ee, ne mesela burada yok. Giyimden klasik gömlek. Ben mesela iki tane kıyafetim silinmişti. Aldım. Mesela bunun ben Robux'unu geri aldım. beş Robux mu ne? Bu da ya beş ya on, öyle bir şey. Bilgisayardan yapanlar için diyorum tabi. Tablet, telefon aynı şekilde Chrome'a girip masaüstü seçeneğini seçip bunları yapabilirsiniz aynı şekilde. O da oluyor. Buna sol tıklıyoruz. Bağlantıyı yeni sekmede aç diyoruz. Bu dursun bir. Bu bize U R L şey ne U R L'si linki gerekiyor bunun. Şimdi biz e, go w w w nokta roblox nokta com'dayız. Buraya iki kere bastığınızda burada home yazısını siliyorsunuz. Support yazıyorsunuz. Support. Enter dediğinizde karşınıza böyle bir ekran gelecek. Burada ilk ad falan diyor. Bu oyundaki adınız. Yani oyunda et dışında mesela bu ad var ya. Nasıl göstereyim size? Şöyle. Bildiğiniz gibi arkadaşlar Roblox'ta şu alttaki etli ismimizi bin Robux'a, üsttekini ise bedavaya değiştirebiliyoruz bir süre, bir haftalı, haftada bir. Ee, bize bu ismi soruyor. O yüzden istiyorsanız diyor. Burada buraya e-postanızı aynısını yazdıktan burada hangi e, cihazda oynadığınızı soruyor. Tablet var, telefon var. Ben bilgisayardan oynadım, P C seçiyorum. Burada sorununuz ne diyor. Yani yardım kategorisi. Hangi kategoride yardım etmiyor bakın. Mesela bu İngilizce. Bunu böyle yapıp şöyle alamıyor mu?
Neyse çıkmadı. Buradan bakın, e, nerede o? Event değil de. Portions Uslink Rubux. Robux'u seçiyoruz. Buradan da nereden? Yani ne itemi? Yani mesela Roblox'un o şeyleri oluyor ya, oyuncaklarında yeni çıktı kodlar falan veriliyor. Oradan mı diyor yoksa buradan? Yani Roblox'un kendisinden Robux'la aldınız mı diye soruyor. Onu yazdıktan sonra sorunun tarifi. Sorunuz ne? Burada bize çevre yardım edecek. Çevrede istediğinizi yazın. Merhaba. Burada mesela ben bu yazdığınız, biz bunun e, İngilizcesini yazacağız. Merhaba, ben bir kıyafet almıştım ama silinmiş. Geri iade etmek istiyorum. Yardım edebilirseniz sevinirim. Bunu aldık. Kopyala. Burada desteğe giriyoruz. Burada kontrol V yapıyoruz. Yaptıktan sonra geldik buraya. Nerede o? Buraya. Buradan bu linki kopyalıyoruz. İstiyorsanız buradan yapıştırın. İstiyorsanız kontrol V yapın. Pardon, yanlış yaptım. Links. Böyle miydi? Ama sil şunu ya. Bunu gönder gönderiyoruz. Computer.
Bir dakika arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar. Açtım ben gelen şeyi. Burada bir şeyler diyor. İngilizcemiz kötü. O yüzden bunu şöyle alalım. Niye o kadar uzattıysa? Teşekkür ederim. Talebinizi aldık. Referansınız bu tel göndermesini lütfen cevap verin. Bu otomatik olarak mesajlar. Hmm, bu arada uygun bir relation Not Roblox hesap şimdi zaten kıyamı istemez biliyoruz. Xbox. Bunlara gerek yok yani. Arkadaşlar Robux'un size e, nasıl diyeyim? Kaç haftaya gelir? Bir, bir buçuk haftaya gelir arkadaşlar Robux'unuz. Ayrıca merhaba, <laughs> oyunuma girmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kanalıma iki dakikalık değil iki saniyelik abone olmayı unutmayın. Ücretsiz.